Enterprise Forum Turkey ve Toyota'nın işbirliğiyle düzenlenen iş planı yarışması sonuçlandı. Teknoloji ve inovasyon alanlarında yarışan 3200 aday arasından ilk üçe giren girişimcilere para ödülü verildi.
Türkiye'de bu yıl ilki düzenlenen MIT Enterprise Forum Turkey ve Toyota'nın geliştirdiği iş planı yarışması sonuçlandı. Yarışmada ilk üçe giren girişimcilere para ödülü verildi.
Ama aslında burada ödül biraz sembolik. Burada asıl önemli olan şu: bu süreç boyunca fikri olan, bu projede yer alan gruplara gerçekten iyi eğitim verdik. Bu fikirlerini iş planına nasıl dönüştürecekleri, bunun bütçelerinin nasıl hazırlanacağı eğitimlerini verdik ki bu aslında finaldeki o sembolik ilk üçe verilen ödüllerden bence çok daha önemli. Çünkü şirketleri kuruldu, patentleri alındı. Artık fikirlerini daha profesyonel bir ortamda iş dünyasıyla buluşturma şansı verdik diye düşünüyorum.
Turkcell Genel Müdür Yardımcısı Cenk Bayraktar, hükümetin ve firmaların girişimciliğe verdiği desteğin arttığını belirtti.
Aslında ben Türkiye için çok doğru bir ortam olduğuna inanıyorum. Şu anda aslında gerek Sanayi Bakanlığı gerek KOSGEB değişik hibelerle, özellerle bu işi çok destekliyor. Bunun dışında gerçekten üniversitelerde, mesela Özyeğin Üniversitesi, bunlar bizim çok hoşumuza gidiyor. Girişimcilikle ilgili müfredatlar başlamış durumda. Yani girişimcilik üzerine insanlara eğitiyorlar. Çünkü sizin çok güzel bir fikriniz olabilir ama bunu iş planına dönüştürmek bambaşka bir şey. Yani illa iyi fikriniz var diye bunu iyi bir iş planına dönüştüreceğiniz anlamına gelmiyor.
MIT Enterprise Forum Yönetim Kurulu Başkanı Gülsün Bozkurt Kiper, girişimci adaylarını desteklemeye yönelik faaliyetlerde bulunduklarını ifade etti.
MIT Enterprise Forum Türkiye, Türkiye'deki girişimci ekosistemini geliştirmek üzere kurulmuş bir platformdur. Bunun yaptığı faaliyetlerden bir tanesi iş planı yarışmasıdır. Yarışma icabı birinci, ikinci, üçüncü ödülü vermek durumundayız. Ama o 30 yarı finalisti halen takip ediyoruz, halen destek oluyoruz, yatırımcılarla buluşturuyoruz, mentorlarla buluşturuyoruz, destek olabilecek ortaklarla buluşturuyoruz ve inşallah ektiğimiz emeklerin neticesini de göreceğiz. Yani size şöyle bir örnek vereyim. Amerika'da bu 30 senedir yapılıyor ve şu anda 2 billion değerinde ciddi rakamların döndüğü, binlerce kişinin istihdam edildiği bir ortam yaratılmış. Ekosisteme o şekilde katkısı olmuş. 5 yıldır Pan Arab ülkelerinde de 21 Arap ülkesinde düzenleniyor. Yine Abdüllatif Cemil'in destekleriyle ve orada da 5 sene içinde şu anda şirketler 7 milyon dolar değerini yakalamış ve hızla 10 milyon hedefimizi de ilerliyoruz seneye.